Rüya. İyi misin?
Salih, ben bir mektup buldum.
Ne mektubu?
İskender'in odasındaydı. Osmanlıca yazılmıştı. Tamamını okuyamadım. Ama İskender mektup alıp kaçtı. Beni asıl düşündüren de bu zaten. İskender, iyi misin?
Sana yazdım anne. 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 Sana yazdım anne.
İskender, o mektup.
Sana yazdım anne. Sana yazdım anne.
Ne? Sana yazdım mı dedim ben? Ne dedim ben? Yandım. Yalan söyledim.
İskender.
Ne yapacağım ben şimdi?
Canım.
Ya, sana yazdım anne derken...
İskender. Beni ne kadar mutlu ettin bir bilsen. Annem. Annem. Oğlum. Tamam. Madem bana yazdın, o zaman ver mektubumu. Devamını okuyacağım.
Ya, utanırım ben, olmaz.
Tamam.
Hayırdır? Çok neşelisin.
Nasıl neşeli olmayayım Salih? İskender bana anne dedi. Bugün benim hayatımın en neşeli günü. Beni annesi olarak seçti ya.
Nasıl yaptın bunu İskender? Seni bu kadar seven bir insanı nasıl böyle kandırdın? Aa! Elim! Yavaş vurmuştum. Ne oluyor ya? Aa!